Merhabalar, Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Evet, bugün de böyle bir tesbihlik yapacağım. Bu benim önceden yaptığım bir tesbihlik. Daha basit olan bir modeli var. Onu şu an bulamadım ama bu günlük kullandığım bir tesbihlik. Bunun yapımını sizlerle paylaşacağım. Normal takkeydi bu, festi ve bunu bu hale getirdik. Şimdi dediğim gibi bazanın altını temizlik yaparken bu fesi de bulduk. Bu fesler, takkeler biliyorsunuz artık hacıya, umreye giden kom, komşu, eş, dost, akraba getiriyor. Şimdi şöyle ben buradan başladım ama yeniden yine göstereyim. Şu e, kenar var ya, gene bu kalan iplerle yapacağım. Amaç değerlendirmek, yani e, bir şeylere yarasınlar. Bazanın altında yıllardır duruyorlar. İşte havlu, dantel uç örmüşüz kalmış. Şu yuvarlak yerden şöyle şu hizadan şurayı yapacağım. Şunu şöyle. Şimdi ilk önce onu bir başlayayım. Göstereyim. Hangi iple yapmak istiyorsanız yapın ama az kalanları yapacağım özellikle. Şu pembeler bitsin. Yarım yarım. Şimdi şöyle yaptım. Tam şuradan öncelikle bu ipi çekeceğim. Videom biraz uzun olabilir ama size bunu göstermem için şöyle sıkıştıracağım ve bu ipi hep bu hizadan götürerek bunu çevre çevireceğiz, böyle yuvarlak hale getireceğim. Şöyle. Şimdi buraya şöyle iki zincir çekeyim. Aynı yere bir daha batayım. iki iki şöyle çekiyorum ve aralarına şöyle bakın şu ilk sırayı yapacağım. Bir zincir çekip diğer yere iki iki böyle etrafını önce bir hazırlayacağım. Şöyle güzelce bir tane zincir çekeyim ve buradan yine aynı hizadan bu ipi de arada böyle götüreceğim ki sonradan çekeyim diye uğraşmayacağım. Gene aynı yere aynı şekilde iki iki batıyorum. Gene bu hizayı bozmayacağız. Hep bu hizadan gideceğiz böyle. Şöyle gene bir zincir çektim. Gene aynı şekilde şöyle iki iki batacağım aynı yere. Ve tekrar bir zincir çekiyorum. Gene bu ipi tabii ki sonradan da çekebilirsiniz ama ben böyle alıştım, böyle yapıyorum. Doladım. Gene belirli bir şekilde şöyle hemen iki iki çekiyorum. Gene bir zincir çekiyorum ve bu etraf bitene kadar böyle bunu, bu aralıklara dikkat edin. Çok mesafe olmasın. Tekrar bakın. Böyle şöyle hemen belli bir yer bırakıyorum. Aynı yere batıyorum. Tekrar bir zincir, tekrar böyle. Şimdi bu ilk sırayı böyle yapa yapa şu etrafı dolanacağım. Böyle şöyle buraya geleceğim. Evet, şimdi buraya geldim ilk başladığım yere ve şöyle tutturuyorum. Evet, şimdi birleştirdikten sonra modelimize başladık artık. Şimdi her bir e, modelin yanından bakın şöyle bir iki tane atlıyoruz. Buraya bir hiç zincir çekmeden battık. Şimdi modelime başlıyorum. on iki tane, sekiz, dokuz, on iki tane zincirimi çektim. Tekrar bir iki tane boşluk atladım. Üçüncüye modelimi oluşturdum. Şimdi döndürdüm. Şöyle burayı sık iğne olarak dolduruyoruz. Hiç başına dolamadan direkt şöyle ta oraya kadar, şu başa kadar sık iğne olarak dolduracağım. Çok basit, güzel bir model. Hemen ne yapıyoruz? İki zincir çekip çeviriyorum. Bu sık iğne battıklarım zincirlerin başına iki iki trabzon yapıyorum. Şöyle iki iki çekiyorum. Şöyle tekrar doladım. Çektim, iki iki dört tane yaptım. Şimdi hemen ne yapıyorum? Tekrar on iki tane beş altı yedi sekiz dokuz on bir on iki zincir çektim. Tekrar aynı yere gene modelimin battım. Tekrar çevirdim. Tekrar yine sık iğne olarak geleceğim. Gene bundan yapacağım. Ve buraya aynı bu şekilde beş tane yapacağız. Şimdi beşinciyi yapacağım gene aynı yere. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki zincirimi çektim. Aynı yere battım ve şöyle güzelce çeviriyorum gene. Sık iğne olarak burayı dolduracağım gene şöyle güzelce. Zincirimin başına geldim şöyle sonuna. Şimdi iki zincir çekip burayı dört tane bu sık iğnelerin başına batarak yine aynı işlemi uygulayacağım. iki, üç, üç, şöyle dört tane batıyoruz. Ve dört dedikten sonra şimdi hiçbir zincir çekmeden yanından gene aynı şekilde bakın bir iki atlıyorum ve tekrar on iki tane zincir çekiyorum. altı, yedi, dokuz, on. Hemen tekrar yine iki tane atlayıp modelimi yapmaya devam ediyorum. Gene böyle beş tane yapacağım. Böyle buraya kadar bitireceğiz. Bu taban oluyor artık. Evet, şimdi son yere beşincisine geldim. Gene aynı şekilde sık iğneyi yaptıktan sonra tepesine iki iki şöyle dört tane batıyoruz ve şimdi dörtledim. Şimdi buraya bunu tutturacağım. İlk başladığım yerdeki çektiğim tepedeki zincire ve artık makasla ya da elimizle koparıyoruz. İçe gelecek şekilde bunu çekiyorum görünmemesi için. Böyle şimdi artık burası bitti. Arka üstte yapacağız. Şimdi bunu güzelce böyle çekebilirsiniz. Fazlasını kesebilirsiniz. Biraz sonra keseceğim. Şöyle bakın burayı göstermek istiyorum. Bu artık tabanı oldu. Tesbihliğin. Şöyle bakın. Şimdi şurayı yapacağız. Buraya artık şöyle tekrar yine aynı ip ya da farklı ip olabilir. Yettiği kadar bu ipi edeceğim. Çünkü evde kalan ipleri kullanıyorum. Yetmediği yere öbür iple devam edeceğim. Buradan aldım. Şöyle bir sıklaştırdım. Ve şöyle iki tane zincir çekiyorum. Aynı yere gene iki tane şöyle batıyorum. iki iki. Bu ipi arasında şöyle sıkıştırıyoruz ve şimdi devam ediyoruz. Şimdi şurayı yapacağım. Şu tepesini şuraya. Ne yaptım? Altı bitirdik. Şimdi başladım ve her bir şeyin arasında iki zincir çekerek şöyle bakın şöyle göstereyim. İlki iki yaptım. Diğerlerini tek tek yapacağım artık. Sağlamlaştırdım. Şöyle iki tane zinciri çektim ve dediğim gibi belli bir ara koyuyoruz. O ipi de arasına aldırttırarak şöyle, ister tok dursun derseniz iki iki yapın ama bunun modeli şöyle bakın hep uçlarına batıyoruz. Ee, tek tek şöyle iki iki çekiyorum. Şimdi tekrar iki zincir çekiyorum. Çok gerdirmeden tekrar iki iki. Gene aynı şekilde iki zincir çekiyorum. Gene iki iki şöyle iki zincir. Gene aynı şekilde şöyle böyle bunu tamamlayacağım. Böyle ve bu işlemi şöyle bir iki iki sıra böyle geleceğim. İki sıradan sonra şunu yapacağım ama önce şu iki sırayı yapacağım. Git gel git gel. Dediğim gibi ipim yetmeyebilir ama sizlerin ipleriniz varsa böyle kendi pembe, bura pembe, bura pembe bitirebilirsiniz. Ama benim bu yetmeyecek gibi, yetmezse başka ipi devam edeceğim. Hani evde kalan ipleri uyguladığım için sizler varsa aynı şekilde devam edebilirsiniz. Yoksa da benim gibi yettiği yere kadar bunu kullanın. Yetmeyince diğer iple devam edebilirsiniz. Böyle bu iki sırayı yapacağım. Şöyle devam ediyorum. Bakın. Hep takip ediyorum şuradan. Böyle bir zincir gibi yeri var. Bak şöyle şurası. Atlıyorum, şuraya batıyorum. Bunu artık kendiniz ayarlayacaksınız. Takkeye şöyle tekrar bakın hemen şöyle devam ediyorum. Bakın böyle gideceğim artık bitene kadar. Sonra böyle bir şey olacak işte, aynı bu gibi. Evet, ne yaptık artık? Buraya kadar böyle hep aynen iki zincir çekip böyle belirli aralıklarla birer trabzon yaptım. Şimdi bitiş noktasına geldik. Şöyle ilk başladığım zincir çektiğimi tutturdum. Ve tekrar gene aynı şekilde gene buradan bir tutturunca iki zincir çektim ve bunların içine iki iki bastım. Tekrar aynı şekilde iki zincir çektim. Gene içlerine battım. Aynı şekilde böyle bu sırayı da tamamlayacağım. Şöyle iki zincir şöyle devam edeceğim. Amaç hem bu modeli size göstermek, hani böyle bir şey yapabilirsiniz. İşte hacıdan, umreden akrabalarınız, eşiniz, dostunuz, kom komşu getiriyor biliyorsunuz hediye olarak. Bazen diyorlar ya ne yapacağım getirmiş falan diye. Aslında getirmeleri yeter, yani düşünmeleri yeter ama onları da böyle değerlendirebiliriz. Farklı yapanlar varsa da yorumlara yazın ya da resimlerini paylaşabilirsiniz. Ne yaptınız farklı göstermek, fikir olmak için.
Böyle devam edeceğim şimdi. İkinci sırayı da tamamlayayım. Şimdi gene burayı artırabilirsiniz. Biraz böyle bu gibi dursun diyorsanız, hani çok dursun diye artırabilirsiniz. Ama ben e, ip az olduğu için aynı ipten olsun diye uğraşıyorum. Ve şimdi iki tane atlıyorum ve aynı burada şurada yaptığımı uygulayacağım burada da. Bakın artık o şekli aldı. Yani hem altını yaptık. Şimdi burasını da yapacağız. Şimdi ne yapıyorum? İki tane atladım ve on iki tane zincir çekiyorum. Tekrar iki tane atlayıp şuraya üçüncüye modelimi yapacağım. Çeviriyorum. Aynen o altta yaptığımız gibi burayı sık iğne dolduracağım ve tepesine şöyle aynı şeyi uyguluyoruz. Yani altta yaptığımız formülü uyguluyoruz. Tabi buraya geliyorum sık iğne olarak ve şöyle hemen iki zincir çekip dönüyorum ve bu battığım sık iğnelerinin başına dört tane iki iki küçük küçük şöyle uzatmadan trabzan yaptık. Şimdi gene on iki tane zincir çekiyorum ve gene bu modelin yanına aynı şekilde batıyorum. Yine bunu sıkıştırıp dönüyorum. Aynı şeyi beş defa yapıyoruz. Yani şunları uygulayacağız işte. Her bir yere beş defa. Tekrar bu bittikten sonra beş tane yaptıktan sonra iki tane atlayıp devam ediyoruz. Şimdi beş tane yaptım buraya bu modelimi artık. Bakın aynı yere beş tane yaptık. Hemen ne yaptım gene? Aynı aşağıdaki bir, iki tane atladım. Hiçbir zincir çekmeden buraya battım. Modelimiz bu. Tekrar gene on iki tane çekiyorum. Hemen ne yapıyoruz gene? Yeni bu modelin aynısını yapacağız. iki tane atlıyorum. Buraya batıyorum ve dönüp sık iğne olarak yapıyorum. Aynı bu işlemi devam edeceğim böyle bitene kadar. Evet, artık modelimiz bitti. Şöyle tekrar son sıranın üstünü yapıyorum. iki, üç, dört. Şimdi bakın böyle bitirdik. Yapa yapa. Daha bir basit model var. Onu da inşallah nasip olursa ileride gene yapıp paylaşabilirim. Şuraya değil, bu ilk yaptığım yere tutturarak eşit olsun diye görüntü bakın. Şöyle. Şimdi tekrar göstereyim mi? Son yeri yaptık. beş tane şöyle. Şimdi buraya batmıyorum. Şu ilk yaptığım modelin tepesine batıyorum ki bütün olsun. Şöyle görüntü. Ve şöyle iki defa yapıyorum. İster makasla ister elinizle koparın. Yine bunu da görünmeyecek şekilde çekiyoruz. Şöyle şu aralardan şöyle çekeceğim. Bir tık daha çekeyim. Sonra bunu fazla olan yerini makasla keseceğim. Şöyle. Evet. Şimdi evet şöyle şu fazlalığını alıyorum ve artık bitti. Şimdi ister böyle zincirle örerek böyle bir şey yapın. Ben o zaman böyle yaptım. Ördüm ördüm. Şurasına böyle bir çiçek yaptım. İsterseniz kurdele yapabilirsiniz. Şöyle şu gereksiz olanlarını alıyorum. Bu da yine evde kalan bir kurdele. Şimdi bunu yapacağım buraya. Şöyle iki katlı gibi yapıyorum. Daha ince kurdeleler yapıyorum böyle yapacağım zaman ama bu sefere bunu evde kaldığı için değerlendirmek adına şöyle şu ilk yaptığım dipten başlayarak bunu böyle çekeceğim. Şöyle iki katlı gibi götüreceğiz devamlı bu bitene kadar böyle boydan boya. İkişer atlayarak, üçer atlayarak modelden şöyle. Yani amaç evde kalanları ben değerlendirmek istediğim için böyle yaptım ama sizler yapıyorsanız kendi bunun biraz daha incesi olan kurdeleler var şu boyutta. Ondan alabilirsiniz. Bu benim evdeydi. Hadi dedim boşa gitmesin, değerlendireyim diye böyle bir şey yapıyorum. Tığla da çekmek istemiyorum zedelenmesin diye. Bunu böyle devam edeceğim. Evet, şimdi şöyle tespihlerim de burada hazır. İlk o başladığım yerden böyle az bir yerden hemen şey yaptım ve buradan başladım. Şimdi bitiş noktasına geldik. Buradan gene bunu çıkaracağım ve artık şöyle Tesbihlerim bakın şöyle göstereyim. Gerçekten güzel bir şey oldu. Sizler de yapın. Şimdi tesbihlerimi içine koyayım ve size son kez bunu göstereyim. Evet, bakın. Şöyle bir de şıkçadan bağlayın. Dediğim gibi ileriki zamanlarda inşallah nasip olursa öbür çok basit. Onu da sizlerle paylaşırım. Şöyle böyle işte. Yani güzel bir şey olmuş oldu. Şöyle görün bakın. Amaç evdekini değerlendirmek. Misafirleriniz geldiği zaman, Kur'anlar okuttuğunuz zaman bunu böyle çıkarıp hafif ağzını açıp şöyle koyuyorsunuz ortaya. Bu dolacak tabii tesbihlerle. yirmi beş otuzu geçkin tesbih alıyor. Ve çok güzel şık görünümlü bir şey oluyor. Şöyle Allah-u Teala kullanmayı nasip etsin diyorum. Sizlere de yapmayı nasip etsin. Bir fikir olsun diye bunu sizlerle paylaşmak istedim. Yani evde bunlar varsa böyle fesler değerlendirin diye. Evet, böyle bir şey yapın. Evet, artık sizlere de bizlere de yapıp kullanmayı nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.